Hepinize merhabalar dostlarım. Yeni bir yatırımlı siteyle karşınızdayım. Açıklamada bulunan linkten sisteme giriş yapıp kaydınızı oluşturabilirsiniz. Solar tarzı bir sisteme benziyor dostlarım. Hatta onun gibi. Bizden bir adet cep telefonu numarası, daha sonra doğrulama kodu. Buradaki kodu giriyoruz. Bu arada bu videoda anlattıklarımın hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Alt kısımda bir adet şifre ve şifremizi onaylamamızı istiyor. Davetiye kodu kısmını ellemiyoruz ve kaydımızı başarılı bir şekilde oluşturuyoruz. Benim bir adet hesabım var. Şöyle hemen hesabımıza giriş yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi dostlarım, güvenli bir şekilde çalışıyor yazıyor burada platform. Yaklaşık olarak 1449 günlük bir platformmuş ama doğru mu bilmiyorum. Fazla da araştırmadım. <clears throat> Onun dışında dostlarım, gördüğünüz gibi sistemin para birimi değişik. Bu ne oluyor bilmiyorum ama 50 bir şey vermiş sanırım USDT'den bayağı düşük bir miktar. Para yatırma ve çekme işlemini yapacağız bu videoda. Başarılı bir şekilde gerçekleştirirsek yayınlayacağım videoyu. Şöyle alt kısımdan bakalım proje kısmına. Gördüğünüz gibi 5.36 USDT'lik bir makine varmış. Bizlere günlük 0.28 USDT kazanç sağlıyormuş. Bu makine 40 gün boyunca geçerliymiş. Ne veriyormuş bizlere kazanç bakımından bakalım. Alt kısımlarda daha pahalı makineler da mevcutmuş. Solar sistemi ile birebir neredeyse. Ödül kısmına bir de bakalım sizlerle birlikte. Bu arada günlük girişe de ödül veriyormuş sanırım. Tıklayalım bakalım ne veriyormuş bizlere. Tıkladık ama boş bir sayfa geldi. Yeniden geri diyelim. Ay 1'e tıklayalım. Ödül verildi dendi ama evet bir şey vermiş. USDT'den bayağı düşük. Ana sayfaya gelelim tekrardan. Bu arada yatırımsız bir şekilde kazanç da mevcut sistemde. Takım kısmından da arkadaşlarınızı davet ederek ekipman gelirlerinden kazanç sağlayabilirsiniz dostlarım. Şu kısma tıklıyoruz. Bizlere bir adet referans kodu veriyor. Bu referans kodu ile arkadaşlarınızı davet ederek yatırımlarından komisyon alabilirsiniz dostlarım. Yatırım nasıl yapılır? Bu videoda onu göstereyim biraz sizlere. Recharge kısmına gelelim dostlarım. USDT yüklemeye gelelim. Bakalım bizlere kaç USDT lazımdı? Yanlış hatırlamıyorsam 5.36 idi. Evet, şimdi nasıl dengeleyeceğiz bunu? 456 mı yazalım? Evet. Bir saniye, bir şeye bakmam gerekiyordu. Makine 1'e satın alacağım dostlarım bu videoda. 450'ymiş fiyatı. Bizlere 401 yükleme isteniyor.
50 TL'lik bir bakiyemiz de varmış. Recharge kısmına gelelim. USDT yükleme kısmına geliyoruz tekrardan. Buraya 400 yazıyoruz. Gördüğünüz gibi 4.76'lık bir yükleme yapmamız gerekiyor. Depozito adresimizi yazıyoruz buraya. Depozito adresimizi yaptıktan sonra bu adrese mi yatırım yapmamız gerekiyor? Evet, sanırım bu adrese yatırım yapmamız gerekiyor. Ne kadar yatırım yaptığımızı da yazıyoruz buraya. Daha sonra tamamlanmış butonuna tıklıyoruz dostlarım. Yöneticinin onayı bekleniyor dedi. Evet, şimdi anladım mantığını sistemin. Şöyle sizlerle birlikte bir para gönderme işlemi yapacağız. Gönder kısmına geldim. Yazıyoruz buraya 4,76'mızı. Yazdıktan sonra devam butonuna tıklıyoruz. İşlem onayı isteniyor bizden. Doğrula diyoruz. İşlemimizi gerçekleştirelim. Evet dostlarım, yatırma işlemimiz başarıyla gerçekleşti. Ben şu ekipmanı da satın aldım. Şöyle nereden görüntüleyeceğiz bunu? Bakalım şöyle bir benim yazan yere gelelim. Pardon, ekibim dedik. Şöyle gördüğünüz gibi bir adet sunucumuz çalışıyor. 450'lik almışız. Bizlere günlük 23.6'lık bir kazanç verecekmiş sistem. Başlangıç tarihi 21.57 sistemin saatine göre. Bu 24 saat sonra 24 saat sonra dostlarım kazanç vermeye başlayacak bu makine bizlere. Para çekme işlemi nasıl yapılır? Onun hakkında da biraz bahsedelim. Gelelim tekrardan. Çek kısmına geliyoruz dostlarım buradan. USDT'yi seçiyoruz. Miktarı girdikten sonra gördüğünüz gibi minimum 5 USDT dedi. Adresimizi yapıştıralım. Şöyle hemen. Değişiklikleri onayla dedik. Bizden USDT adresimiz isteniyordu. Girdik adresimizi. Daha sonra buraya miktarımızı giriyoruz dostlarım. Minimum mevcut diyor, pardon, bir şeymiş. Minimum sanırım 5 USDT'lik bir para çekme işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Maksimumda gördüğünüz gibi adeti burada yazıyor. Ücreti de %5'lik bir ücreti varmış sistemin. Onun dışında da anlatılacak başka bir şey yok sanırım. Buradan günlük giriş yaparak ödüllerinizi almayı unutmayın dostlarım. Takım kısmından da referans gelirinizi alabilirsiniz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Tekrardan belirtmek isterim ki bu tarz videolar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın dostlarım. Kendinize iyi bakın.